Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni şık mı şık bir model çalışması daha yapalım. Angora ile çalışacağım. Şal ipleriyle de simli iplerle de çalışabilirsiniz. Hemen ipimizi kenar kısmımıza alarak modelimize geçelim. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde iki yönlü olarak kullanılan bir model. Burası aslında modelimizin arka kısmı ve burası da ön kısmı. İster bu yönünü kullanabilirsiniz. Çıtır çıtır. İsterseniz bu yönü kullanabilirsiniz. Puf puf. İstediğiniz kısmı kullanabilirsiniz. Yapımı da bir o kadar kolay. Yeni öğrenen arkadaşların da kolaylıkla yapacakları bir model. En kolay şekliyle anlatmaya çalışacağım. Bakın bu şekilde çok şık bir model. Hemen kenar kısmımıza alalım ve modelimizin yapılışına geçelim. Bu arada bu modelin yeleğini, eteği şalını isterseniz onu da en kısa zamanda yayınlayacağım. Kenar kısmına alıyorum. İpimi ve tığımı aldım. Aynı renkle göstereceğim. beş zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Birinci zincirime girerek bir tane sık iğne. Minik bir yuva oluşturmuş oldum. bir, iki, üç. Tığımı doluyorum. iki tane trabzan çalışacağım. bir, iki, iki olarak çektim. Yine hemen ikinciyi de aynı şekilde bir, iki, iki. iki tane trabzan çalıştım. Zincirimle birlikte burası üç oldu. Evet. Aradaki zincirim var. Tekrar üç tane trabzanımızı çalışalım. bir, iki, üç. İlk balık sırtını yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum ve yuvama girerek üç tane trabzan çalışıyorum. bir, iki, üç. Yine arada iki zincirim var. Tekrar üç tane trabzanımızı çalışalım. bir, iki, üç. Evet. İlk sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekerek modelimi çevirdim. İkinci sıramıza geçtik. Tığımı doladım. Şuradaki ilk iki zincirli yuvama girerek üç tane trabzan çalışması yapıyorum. bir, iki, üç. Arada iki zincirim var. Tekrar aynı yuvaya üç tane trabzan çalışması yapıyorum. bir, iki, üç. Evet. Burada arkadaşlar hiç zincir çekmeden tığımı bir defa dolayarak şuradaki üç zincirli noktaya giriyoruz ve altı adet trabzan çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet trabzanımı çalıştıktan sonra yine burada hiç zincir çekmiyorum. Tığımı bir defa doluyorum. Bir sonraki yuvaya girerek üç tane trabzan çalışması yapıyorum. bir, iki, üç. Arada iki zincirim var. Tekrar üç tane trabzan çalışması yapalım. bir, iki, üç. Evet. Bu sıramızda bu şekilde tamamladıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekerek hemen üçüncü sıramıza geçiyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde. Şu anda üçüncü sıradayız. Tığımı doladım. Burası hep aynı gidecek. iki zincirli yuvamıza girerek üç trabzan, iki zincir, üç trabzan çalışması yapacağız. Burası bizim kenar kısmımız.
Kenarımızı yaptıktan sonra burada modelimize geçiyoruz. İlk modelin ikinci sırası oluyor. Bir zincir çekeceğim. Bir zincirimi çektim. Tığımı bir defa doladım. Şu şekilde arkadaşlar ilk trabzan tepesine girdim. Bir ilmek alarak çektirdim. Tığımı bir defa doluyorum. Aynı trabzan tepesine ikinci ilmeğimi aldım. Tekrar doladım. İkinci trabzan tepesine giriyorum. İki tane ilmek de buradan alıyorum bakın. Bir, aynı noktaya, iki. Tekrar doladım. Üçüncü trabzan tepesine giriyorum. İki ilmek de buradan alıyorum. Bir, iki. Toplamda üç trabzan tepesinden altı adet ilmeğimizi aldık. Hepsini birlikte topladım. Bakın bu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. dört zincirimi çektikten sonra bakın şu son, yani şu üçüncü trabzan son aldığım ilmeğin dibine giriyorum. Bir tane ilmek atlatarak dört zincirimi bu şekilde sabitledim. Sonra hemen bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir sonraki trabzan tepesine tekrar bir ilmek atlattım. bir, iki, üç, dört zincirimi tekrar çektim. Tığımı bir defa doladım. Önce şu noktadan bakın hemen bir sonrakine atladık. dört zincir çektiğimiz trabzan tepesinden bir, iki ilmek aldım. Yanındakinden bir, iki ilmek aldım. Yanındakinden bir, iki ilmek aldım. Toplamda altı ilmeğimi aynı şekilde almış oldum. Hepsini birlikte iki seferde topluyoruz. Bakın bu şekilde. Burada şimdi bir zincirimiz var sadece. Tığımı doladım. Kenar kısmımı yaparak bir üst sıraya geçeceğim. Kenar kısmımda önce üç tane trabzan, sonra araya iki zincir, sonra üç tane trabzan alıyoruz. Evet. Bu sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekerek modelimi çevirdim. Tığımı bir defa doladım. Yine orta noktasına girerek yine üç tane trabzan devam edelim.
Evet. Kenar kısmını çalıştık. Burada hiç zincir çekmeden tığımı bir defa doluyorum. Hemen şuradaki bir zincir, bakın şu noktaya girerek altı tane trabzan çalışıyorum. bir. Şurada yaptığımız gibi. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımı yaptıktan sonra buraya sıkı bir zincir çekerek minik bir örümcek yapacağım. Örümceği nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu şekilde ilmeğimi küçük kaldırıyorum. Çok büyük değil. Şu ipimi şu şekilde tuttum. Arasından bu şekilde atlattım. Atlattıktan sonra şu noktadan ilmeğimi alarak çekiyorum ve topluyorum. Bakın bu şekilde. Örümceğimizi bu şekilde çalışıyoruz. Biraz sonra tekrar göstereceğim. Hemen şu orta noktasındaki kısma girerek ilmeğimizi atlatarak tutturacağım. Bakın, sadece şu şekilde atlattım. Atlatma işlemini yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek yapacağım. Örümceğe yine ilmeğimi biraz kaldırdım. Çok kaldırmayın. Ne kadar minik olursa o kadar şık duruyor. Bakın bu şekilde boyunu da göstereyim şöyle parmağımı koyarak. Şu ipimden şu şekilde tutuyorum. İlmeğimi aldım. Arasından atlattım. Tuttum şu ipin arasından geçiriyorum. İlmek çıkardım ve kapattım. Böylece örümceğimi çalışmış oldum. Burada arkadaşlar tığımı bir defa doluyorum. Hemen şu araya girerek altı tane trabzan çalışıyorum. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Buralara örümcek değil de zincir de koyabilirsiniz. O zaman kaç zincir çekeceğim diye sorarsanız bu iki örümceğin yerine beş zincir buraya sabitleyip tekrar beş zincir çekerek de devam edebilirsiniz. Ben örümcekle daha şık duracağını, duracağını düşündüğüm için örümcek çalıştım. Dediğim gibi zincir de şık duracaktır. Zincir denemedim. Zincir de olur. beş zincir sabitliyoruz. beş zincir devam ediyoruz. Burada hemen altı tane trabzanımızı çalışalım. Şu anda iki oldu. üç, dört, beş ve altı. Tığımı bir defa doladım. Şu aradaki yuvaya girerek kenar kısmının balık sırtını çalışalım. Balık sırtı diyorum. Önceden de balık sırtı diyorduk. O şekilde bir alışkanlık kaldı. Normalde su taşı da diyorlar ama ben genelde balık sırtı kullanıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yapacağız aynı noktaya. Tabii bunu dantellerde de kullanıyoruz arkadaşlar. Bu kenar kısmı. Oradan sıramızı tamamladık. bir, iki, üç, dört zincir çekerek modelimi çevirdim. Tığımı bir defa doladım. Yine aynı işlemi yapacağım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Önce üç tane trabzan, sonra iki zincir ve sonra tekrar üç trabzanımızı çalışalım. Ve tabii ki bir üst sıraya geçeceğiz. Evet. Bir üst sıraya geçmiş olduk. Kenar kısmımızı çalışarak orta modelimi nasıl yapacağım? Bir zincirle başlıyorum. Bir zincirimi çektim. Tığımı bir defa doladım. Hemen şurada altı adet trabzanımız var. Birinci trabzan tepesine girerek iki tane ilmek alıyorum. Bir, iki. İkinci trabzan tepesine yine iki tane. Üç, dört. Üçüncü trabzan tepesine girerek yine iki tane. Beş, altı. Toplamda üç trabzan tepesine altı ilmeğimi aldım ve kapattım. Kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Şu şekilde hemen şu üçüncü trabzan tepesine ilmek atlatarak tutturdum. Sonra dördüncü trabzan tepesine ilmek atlatarak tekrar geçiş yaptım. Burada dört zincir. Tığımı doladım. Yine altı tane ilmeğimi ilk zincir çektiğim noktadan alalım. Yanındaki, yanındaki.
İkisini birden bu şekilde topladım. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine bir zincir çekeceğim sadece. Bir zinciri çektim, tığımı doladım. Hemen şuradaki, bakın şu noktadaki ilk trabzanın tepesine girerek ilmeğimi alarak şu şekilde çekiyorum. Bir. Yine iki tane ilmek alacağım. iki. Yandakine giriyorum. üç. dört. Yandakine giriyorum. altı. Kapatıyorum. Bu şekilde duracaktır arkadaşlar. O üst sıraları devam ettikçe düzeliyor. Bakın bu şekilde üst sıraları devam ettikçe düzeliyor. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. Hemen şuradaki üçüncü trabzan dibinden tekrar yanındakine ilmek atlatıyorum. Sonrasında dört zincirim var. Tığımı doladım. Yine iki, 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 iki olmak üzere altı tane ilmek çıkartarak üç trabzan tepesine bir adet fıstık çalışmış oluyoruz. Toplayalım. Bakın bu şekilde. Burada yine sadece bir zincirim var. Tığımı doladım ve kenarımı yapalım. Dolu dolu puf puf bir model. Hem çeyizlerde hem de günlük kullanımda örebilirsiniz. dört zincir çekerek bir üst sıraya geçelim. Evet. Bakın bu şekilde sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya geçtik. Doladım. Kenar kısmını yine aynı şekilde çalışıyorum. üç trabzan. Arada üç zincir, pardon iki zincir, tekrar üç trabzan olarak. Evet. Burada arkadaşlar hiç zincir çekmeden tekrar modelime başlıyorum. Tığımı doladım. Şu noktaya geldim bakın. altı tane trabzan.
altı tane trabzanımı yaptıktan sonra burada örümceğimiz var. Bir tane yine biraz önce çalıştığım gibi ipimi biraz kaldırıyorum. Şu ipten tutuyorum. Arasından atlatıp bunun arasından da şu şekilde geçirip ilmek çıkartıp topluyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra şu orta noktasından iki fıstığın ortasında ilmek atlatmıştık. Oradan ilmek atlatarak tutturuyorum. Tekrar burada bir zincir çekiyorum. Burada sıkı bir zincir çekiyorum. Hemen arasından atlattım. Bunun arasından geçirdim, ilmek çıkarttım, kapattım. İkinci örümceğimi de çalışmış oluyorum. Burada arkadaşlar hemen tığımı doluyorum. Şuraya girerek buraya da altı tane trabzan çalışıyoruz. Yani şu birinci örneğin aynısını bura, bu noktaya çalışmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine burada iki tane örümcek çekeceğiz. Sıkı bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Şu orta noktasına ilmek atlattım. Tekrar sıkı bir örümcek. Tekrar zincir, örümcek. Bu şekilde tığımı doladım. Yine altı tane trabzan. Burada da modelimizi üçe çıkarttık. üç tane model kurmuş olduk arkadaşlar. Üçüncü modellerimize çıktığımız için. Bundan sonrasını kolaylıkla çalışabilirsiniz. Alt sıralarda yaptığım işlemlerin aynısını çalışacağım. Yine bir üst sırayı da göstereceğim arkadaşlar geçiş olarak. Evet. Burada hiç zincir çekmeden kenar kısmını göstereceğim. Bakın bu şekilde bir, iki, üç. Tığımı doladım. Yine balık sırtımızı aynı şekilde çalışalım. Anlamadığınız yerlerde yorum kısmından bana yazarsanız mutlaka size cevap veririm arkadaşlar. Ayrıca Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Örgü Kardeşliği Instagram hesabım var. Ayrıca El İşi Krallığı Instagram hesabı da bana ait. Facebook'tan da aynı şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Videonun alt kısmına yorum yaparsanız zaten size gördüğüm an dönüş yaparım. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip beğenmediğinize dair eleştirilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Nasıl yapmam gerektiğini, fikirlerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. Bu sıramıza geçtik. Burada bir, iki, üç model kurmuştuk. Aynı şekilde çalışacağız. Bir zincir çektim, tığımı doladım. Hemen birinci trabzan tepesinden ilmeğimizi alalım. bir, iki, ikinci trabzan, üç, dört, üçüncü trabzan, beş, altı. Hepsini kapattım. Burada bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Dibine girerek ilmek atlatıyorum. Bir sonrakine girerek yine ilmek atlatıyorum. dört zincirim var. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini birlikte aynı şekilde topladım. Yine burada sadece bir zincirim var. Hemen karşıya atlayıp aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bunu da toplayalım. bir, iki, üç, dört. Dibine girerek ilmeğimi atlatıyorum. Tekrar diğer kısma girerek ilmeğimi atlatıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine aynı şekilde çalışıyoruz. Bakın bu şekilde. Diğer kısmını da göstereyim. Bakın bu şekilde. Ve diğer modelimden göstereyim arkadaşlar. Bunu biraz daha fazla çalışmıştım. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altıya kadar çalıştım. İstediğiniz boyuta ulaşana kadar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tablo gibi çok şık duruyor. İki yönlü olarak da ayrıca kullanabileceğiniz bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.